Nazlı. Nazlı. İmha protokolünü çalıştırmış. Acil çıkıştan geçmeyi başarmış. Güvenli mekandadır. ben de sandım ki. Anlamadım birader burayı nasıl buldular? Belli ki birimizi takip etmişler. Ne de hangimiz Ömer kardeş? Hepimiz gözümüz Hı. arkada geziyoruz. Bilmiyorum. Bir açık verdiğimiz kesin. Gidip Nazlı'yı alalım. Şuna bakın. Türk... ...bir yırtıcı kuşun en büyük zaafı nedir bilir misin? Al bakalım, senin. O senin de. Senin de işte. Ee... Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hmm. Ah, çok, çok güzel bir iş. Öfkesi. Hedefine öyle bir kilitlenir ki yuvasını unutur. Hedefine süzülürken bir başka yırtıcı onun yuvasını darmadağın eder. Bu söylediklerimi en iyi sen anlarsın. Yuvası darmadağın olmuş birisi. Durmuş benim gözlerimden anneciğini seyrediyor. Kara kafa. Sana çok yakınım. Tahmininden bile yakınım. Görüşürüz. Annemin saçının teline zarar gelirse. Dünyayı başınıza yıkarım.